Evet, yeni bir videodan tekrar selamlar. Pisem pisem böyle sanki bahar yağmuru yağar gibi sonbahar yağmuru yağıyor. Yani bahardaki bu otları yeşerten yağmur burada da sararmış, solmuş olan etrafın yeşilliğini hazan mevsimi sonbahara döndüğü dönemde mis gibi bir görüntü oluşturuyor. Bu yağmurda ıslanmanın ayrı bir tadı var. Evet, burada yürüyüş yaparken böyle yolculuk nereye diye sorarlarsa deyin ki insanlığın olduğu yere. Eğer insanlık yoksa insanların olmadığı yere. Evet, hakikaten yolculuk nereye diye sorarlarsa insanların olduğu yere doğru diye bir söylem, aslında kısmen buna benzer bir söylemi söylemiştim. Kendi ülkemde artık bunaldım, sıkıldım. İnsanların iki yüzlülüğünden dolayı her şeyi bir kenara koymaya karar verdim dönemde. İnsanların olduğu yere, olmazsa insanlığın olduğu yere, olmazsa insanların olmadığı yere deyip yola çıkmıştım. Tam üzerinden neredeyse 2 yıl oldu. 15 Kasım 2023 Meriç Nehri'nde akşamın saat 10.30'u, 11'e çeyrek kala müthiş güzel bir aydınlık hava ve karşıya geçiş serüveninin başlaması ve insanlığın olduğu yere doğru bir ümitle çıktığımız yolculuk ve üzerinden geçen 22 aylık bir süreç. 23 aylık pardon bir süreç. Ve geldiğimiz noktada evet, insanlığın çok olduğu, insanların da az olduğu bir coğrafyadayız. O yüzden kendinizi ve aklınızı, ruhunuzu, bedeninizi bir bütün halinde koruyabileceğiniz, bu dönemde koruyabileceğiniz en güzel sığınma yeri insanlığın olduğu ve insanların az olduğu yerdir. Hoşça kalın, muhabbette kalın.